Arkadaşlar, bugün size Abartma Tozu adlı kitabın özetini çıkaracağım. Evet arkadaşlar, daha önce istediğiniz kitapların şeyine özetini çıkartıyorum diye bir video atmıştım. Onu, ona yazdığınız kitapların özetini çıkarmaya devam edeceğim. Hadi özete geçelim. Abartma Tozu adlı kitabın birçok farklı konuya yer verilmelidir. Ancak aslı anlatılmak istenen toplumdaki sorunlardır. Bu da mizah yönüyle, yani komikliklerle anlatılmak isteniyormuş. Tarihin, tarihte çok eski zamanlardan beri gelen sorunların günümüzde de hala devam etmesine yer, yer alınmış, alınmıştır. Kitaptaki olaylar kadar karakterlerin de özellikleri kitabın konusunu oluşturmaktadır. Anlatıcı yaşadığı her olay olayı ben henüz on yaşında bir çocuğum gibi anlatmaktadır. Zaman toplumuna giderek daha çok tüketen, daha agresif bir toplum haline gelmesine de ortaya çıkar. Her bölümde toplumda meydana gelen temel sorunların ele alınması ve bunun mizah katılarak komikliklerle yapılması okuyucular, özellikle çocuklar için ilgi çekici olmuştur. Özellikle çocukların ilgisini çeken bir kitaptır. Ee, ve kitap, kitap okumayı sevmeyen çocuklara sevdirmiştir. Kitapta yer alan olayların en başı sabah altısında yaşanmaya başlar. Hiç alışık olmadıkları halde spor ve sağlıklı yaşama hayatlarını adayan ve tüm hayatlarını buna göre yön veren anne ve babalarından anlatıcının kaçmasıyla başlar. Kasabada yer alan bir pansiyon işleten babaannesini sağının anlatıcı ne, ne yazık ki misafir değil müşteri konumuna geçmiştir. Anlatıcının yengesi ise her her ne kadar birçok şeyi dert etmiyor görülse de bir gün küvete aldığı çocuğu yıkamaya başlar. Temizlik hastası durumuna gelecek şekilde kendinden geçerek yıkam, yıkaması anlatıcının da korkutmuştur. Kısa bir sürede adeta başkaları, başkaları, başkalarının değişmesi ortaya çıkar. Yani mesela hiç spor yapmayan bir ailenin yine spora başlaması, öbür gün spora başlaması gibi. Mesela hep böyle oturan, spora yapmayan birinin dediğim gibi spora başlaması, hiç temiz olmayan, dert etmeyen birinin ondan sonra yani temizlik hastası birine dönüşmesi gibi olaylar yaşanmaktadır burada. Evet arkadaşlar, Abartma Tozu kitabımızın özeti bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.